Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizler için güzel bir tığ işi model göstereceğim. Şöyle koton bir ipim var. Bu, e, bu iple yapacağım. iki numara tığ kullanacağım. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle zincir çekerek üzerine trabzan yapıyoruz. İkili trabzanlar. Şöyle ipimi aldım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Pardon, zincire batıyorum. Önce iki, sonra iki, kapattım. Yanındaki zincire batıyorum. Önce iki, sonra iki, kapattım. E, trabzanlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. yedi ve katları olarak hazırlıyoruz trabzanlarımızı. Ayrıyeten kenara kaç tane trabzan bırakmak isterseniz kenar trabzan olarak üzerine ekliyoruz. Mesela dörder tane kenarlarda bırakacaksanız sekiz tane, yani dört bu tarafa dört bu tarafa olarak ayarlıyoruz. Orta kısımlarda yedi tane olarak yapıyoruz. Evet, bu şekilde trabzanlarımı hazırladım. Buradan üç tane zincir çekip geriye dönüyorum. Kenar e, trabzanı olarak dört tane trabzan bırakacağım. Burada zincirin dibine batmıyorum. Bir sonraki trabzana batarak hemen şöyle yanındaki trabzanın tepesine battım. Tekrar ipimi aldım. Yanındaki trabzana batıyorum. Zincirle beraber üç tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Zincirle beraber dört tane trabzanım oldu. Burada iki tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzana batarak buraya bir trabzan yapıyorum. Arada iki zincir. Tekrar ipimi aldım. Aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyorum. Buraya bir tane V oluşturmuş olduk. İki tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüsüne batarak trabzan yapıyorum. Burada peş peşe yedi tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada yedi tane şöyle yan yana trabzan yaptım. Tekrar şurada yaptığımız V'yi tekrar uyguluyoruz. iki tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzana batarak bir tane trabzan yaptım. iki zincir, tekrar ipimi aldım. Aynı yuvaya batıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Burada yine V oluşturmuş oldum. iki zincir, ipimi aldım. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüsüne batarak trabzan yapıyorum. Burada yine yedi tane trabzan yapıyorum.
Tekrar ipimi aldım. Yanındaki trabzana batarak trabzan yapıyorum. dört, beş, altı, yedi. Şöyle yedi tane trabzana tamamlamış oldum. Bu sıramız sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüsüne batarak yine V yapıyorum. Arada iki zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. V'mi oluşturmuş oldum. iki zincir. Buradan iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncüsüne, pardon, burada üç tane trabzan atlıyorduk. iki zincirimi çektim. üç tane trabzan atladım. Dördüncüsüne batarak bir tane trabzan yaptım. Arada iki zincir. Aynı yuvaya batarak bir trabzan daha yaptım. V'mi oluşturdum. iki zincir. Burada üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncüsüne batarak trabzan yapıyorum. Bu kenar kısımda dört tane trabzan bırakmıştık. Bu tarafta da dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, bir tane kenara battım, dört. Burada dört tane trabzanımı yaptım. üç tane zincir çekip geriye dönüyorum. Bu kenar trabzanlarımı yine zincirle beraber dörde tamamlıyorum. Şöyle zincirle beraber dört tane trabzanımı yaptım. iki tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. Yine aynı şekilde buraya V yapıyoruz. Bu kısım değişmiyor. Bu e, iki zincir çekmiştim arada. Buraya batarak bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine bu şekilde. iki zincir. Burada ilk trabzanın tepesine batarak trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane buraya trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. Buradan bir trabzan atlıyorum. İkincisine batarak trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Burada yedi tane trabzanımız vardı. Ortadaki trabzana yapmadık. Buraya bir tane zincir çekip atlamış olduk. üç bu tarafta, üç bu tarafta trabzanımız oldu. iki tane zincir çekiyorum. Burada V'mizi oluşturuyoruz. V'nin ortasına batarak bir tane trabzan yapıyorum. Arada iki zincir. Tekrar aynı yere batarak bir trabzan daha yaptım. iki zincir. Burada yedi tane yine trabzanımız var. üç tanesini trabzan yapıyoruz öncelikle. bir, iki, üç. Bir zincir, ipimi aldım. Bu e, trabzana atlıyorum. İkinci trabzana batarak trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. İki tane zincirimi çekiyorum. Burada V'mi tekrar oluşturuyorum. Bir trabzan, araya iki zincir, tekrar bir trabzan daha yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Burada kenar trabzanlarını yapıyorum. bir, iki, üç, bir tane zincire batıyorum. dört. İkinci sıramızda bu şekilde oluşturmuş olduk. Bundan sonraki sıralar sıranın tekrar olarak devam ediyor. Ee, şimdi şu alt sırayı tekrar yapacağız. yedi tane trabzan yaptığımız sırayı yapacağız. üç tane zincirimi çekip geriye dönüyorum. <clears throat> Bu kenardaki dört tane trabzanımı tamamlıyorum. Zincirle beraber burada dört tane trabzanım oldu. iki zincir çektim. Burada V'mi oluşturuyorum. Bir trabzan, arada iki zincir, tekrar bir trabzan daha yaptım. iki zincir. Burada yedi tane trabzan yapacağız. Yani şu alt sırayı yapıyoruz. İlk trabzanın tepesine trabzan yaptım. Hemen yanına iki, yanındaki trabzana üç, bir tane de bu bir zincir çekmiştik arada, bunun üzerine yapıyoruz. Şöyle altından geçirebilirsiniz. dört, geriye kalan üç tane trabzanımı da tamamlıyorum. beş, altı, yedi.
Burası bu şekilde. Tekrar iki zincir, aradaki V desenini oluşturuyorum. Bir zincir, arada iki bir trabzan, arada iki zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha yaparak tamamlıyoruz. Yine buraya gelmiş oldum. Burada da yine aynı şekilde yedi tane trabzana tamamlıyorum. bir, iki, üç, bir tane bu aradaki boşluğa dört, devamındaki trabzanlara bu sıramızda bu şekilde devam ediyor sıranın sonuna kadar. İki tane zincirimi çekip tekrar V desenini oluşturuyorum. İki zincir, kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. üç tane trabzan yaptım. Bir tane de kenardaki zincire batıyorum. dört. Bu şekilde üçüncü sıramızda oluşturmuş olduk. Burada tekrar bu bir zincir çekip atladığımız sıraya de, geçmiş olduk. üç tane zincirimi çekip tekrar dönüyorum. Kenar trabzanlarını tamamlıyorum. iki zincir. Burada V desenimi hazırlıyorum. Bir trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere bir trabzan daha yaptım. iki zincir. Burada trabzanlara geçmiş oldum. bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir tane trabzan atlıyorum. İkincisine batarak trabzan yapıyorum. Geriye kalan üç taneyi trabzan olarak devam ediyorum. Bu şekilde. İstediğimiz boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Ben şöyle büyük bir parça hazırlayıp tekrar döneyim. Evet, şöyle modelimi hazırladım. Modelim bu şekilde büyük hali. Ee, çantalar yapabilirsiniz, bluzlar yapabilirsiniz, mevsimlik hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Ee, çok basit, hızlı ilerleyen güzel bir model. Ee, koton ipler de kullanabilirsiniz. Farklı yün ipler de kullanabilirsiniz. Elinizdeki iplerle ufak bir parça olarak deneyebilirsiniz. Eğer e, tüylü ipler kaşındırıyorsa bu şekilde koton ipler de kullanabilirsiniz. Şöyle tüysüz.
Ee, eğer bebek battaniyesi yapmak isterseniz astarlı ya da astarsız olarak kullanabilirsiniz. Çok aşırı hani büyük gözenekli değil. Astar yap, e, yaptırırsanız da daha şık durur. Eğer bebek battaniyesi yaparsanız daha kalın tığlar tercih edebilirsiniz. Bebe yünleriyle yapmanız gerekir. Çünkü koton ipler biraz sert olur. Bluzlara özellikle koton ipler kullanabilirsiniz. Modelim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.